Muslera'nın yerine kaleci gerekir mi sizce? Bir 3 ay kadar yok.
Muslera'nın yerine kaleci Muslera sakatlanmadan da gerekiyordu.
Burada konuşmuştuk.
Evet, burada söyledim. Yani Muslera'nın sakatlanması hele böyle Galatasaray'ın şampiyonluk ümidinin hiç kalmadığı neredeyse bir dönemde sakatlanması belki de Galatasaray'ın şansı. Şimdi iyi bir kaleci bulmak zorundalar. Muslera hep kurtarışlarıyla hatırlanan bir kaleci.
Şüphesiz.
Ama onun ötesini kimsenin baktığı, incelediği yok. Bin defa diyorum ki tabii kurtaracak. Tabii kurtaracak. Bu kadar parayı niye alıyor Galatasaray'dan? Servet alıyor Galatasaray'dan senelerden beri. Galatasaray'a geldiği günden beri ödediğimiz paraları çıkarsınlar, açıklasınlar. Kurtarmasa alabilir mi? Ama bir de yediği gollere bakın. Yedirdiği gollere bakın. Ayağınla topa vurmayı öğrenmediği için bir türlü rakibe asist yaptığı ayağından sebep olduğu gollere bakın. Daha 0-0 maç. Galatasaray'ın sahasında oynanıyor. Kolunda Galatasaray'ın kaptan bandı olan adam topu oyuna geç sokmak için elinden geleni yapıyor. Maçın 10. dakikası 0-0. Böyle kaptan olur mu Galatasaray? Seyredelim bütün maçlarını Galatasaray'ın. Kaç kere topu oyuna hızlı sokmuş. Kaç kere topu oyuna doğru sokmuş. Hele ayakla müdahalelerinde kaç kere topu Galatasaray'a atmış.
Peki Fenerbahçe'den biraz konuşalım.
Yani kaptanın havası bu olursa takımın gerisine kimin ne diyecek hakkı olur?
Fenerbahçe'den biraz konuşalım Hıncal abi. Gaziantep'te 3-2 yenildi ve kimi dedi ki çok ağır bireysel hatalar bu sonucu getirdi. Kimi de Vitor Pereira'nın korkak taktiği bu sonucu hazırladı. Siz ne dersiniz? Pereira da tırnak içinde kayığa bindi galiba bu arada.
Efendim Pereira ağzıyla kuş tutsa, ağzıyla kuş tutsa, efendim kuş geldi Pereira'nın ağzına kondu da ondan diyor benim medyam.
Pereira'yı bugüne kadar yerden yere vurdular. Üçlü savunmayla oynuyor diye. Üçlü savunma bir hücum sistemidir. Şimdi diyorlar ki Pereira korktu da ondan yedi.
5 savunma önüne 2 stoper, 6 numara, 7 tane savunmacı deniyor şu anda.
Çünkü öyle görmek istiyorlar. Çünkü bunlar tabelacı. Bunlar tabelaya bakıyorlar ve kimi istiyorlar, kimi istemiyorlar onu düşünüyorlar. Ona göre yazıyorlar. Aynı maça ben sana birbirinin tersi iki tane yazı yazayım, ben yazayım. Türkiye'de gördüğünü, bildiğini, inandığını yazan da kalmadı. Türkiye'de korkak denecek sonuncu adam Pereira. Türkiye'deki bir numaralı korkak Fatih Terim diyen var mı? Fatihsizlik Galatasaray'a puan kaybettiriyordu. Fatihsizlik tribünde oturup aşağıya telefondan emir veriyor o kadar. Yine Fatih seçiyor 11'i. Yine değişiklikleri Fatih yapıyor. Yine oyunu Fatih yönetiyor. Aşağıda iki tane telefondan geliyorlar haber. Tamam, Fatihsizlik kaybettiriyor. Peki Fatih'le ne kazandı Galatasaray? Onun istatistiğini yapan yok. 2000 yılındaki Fatih'le bu son 2 senenin, 3 senenin Fatih'ini bir karşılaştıran var mı? Fatih'le ne oluyorsun ki? Fatihsiz Galatasaray'mış. Fatih Fenerbahçe'den daha beter. Puan cetvelinde Fener yukarıda değil mi?
Evet.
He. Ama Galatasaray'da Fatih destanı var. Pereira'yı da yerin dibine sokma var. Daha Şenol Güneş de Beşiktaş'ı yamamaya çalışma var.
Teknik adam isimleri birazdan Beşiktaş'la konuşacağız. Dolaşıyor ortada.
Ama Türk medyası bu. Türk medyası bu. 3 kişi, 4 kişi var. Düşündüğünü, inandığını, doğru olsun yanlış olsun önemli değil. Düşündüğünü, inandığını yazan, öbürlerinin hepsi rüzgara göre. Aman.
Aman.
Şimdi mesela Fenerbahçe için farklı duyumlar da geliyor. İşte Slaven Bilic'in sözleşmesi bitiyor Çin'de. Kenan Koçak isimleri falan dolaştı. Böyle bir takım alternatif hoca isimleri gündeme gelmeye başladı. Belki derbi diye biraz az kalıyor ama.
Efendim gelir. Gelir, gelir, Bilic de gelir yarın. Ondan sonra da şeye başladılar. 2 senede 8 hoca değiştirdi, Ali Koç demeye başladılar. Bunların bir dedikleri bir dediklerini tutmuyor ki. Bu haftanın en güzel maçıydı. Ben seyrettim. 3-2'lik maç. En güzel maçıydı ya. Benim ne o takımla alakam var, ne o takımla alakam var. Ama heyecanlı bir maç seyrettik. Bol gollü, bol pozisyonlu bir maç seyrettik. Çünkü ikisi de gol peşinde koşuyordu. Hani korkaklık burada? Kim korkmuş? Türkiye'de eleştiri bir teknik direktörden sempati ve antipati durumuna göre yapılıyor. İki, maçın sonucuna göre yapılıyor. Maçın sonucuna göre eleştiri yaptığın zaman da o teknik direktörle ilişkine göre yorumluyorsun maçı. İki, kulübeye bakıyorsun. Kulübede kim oturuyorsa bunları niye oynatmadı diye yazıyorsun. Bu kadar basit. Pereira hala bir Fenerbahçe 11'i bulamadı. 23 ayrı takım çıkardı. Bu hafta okuduklarım.
Hı hı hı.
Peki bunların içinde bir tane Fenerbahçe'nin bu kadroyla ideal 11'i şudur diyen çıkmıyor mu ya Türkiye'de? Pereira'yı eleştiriyorsun. İdeal takımı kuramadı diye. De ki ben olsam şu takımı çıkarırım. Da biz de tartışırız. Bak Ender Bilgin'e göre en iyi Fener takımı bu. Hadi bakalım. Hayır. Dünyanın en kolay, en ucuz, en sipariş 100 yazardan 90 tanesinin ertesi gün ne yazacağını maç bittiği anda biliyorum ben. Ve de yanılmıyorum Ender. Ne acı ki yanılmıyorum. Ne bekliyorsam onları yazıyorlar. Ondan sonra gazeteler niye okunmuyor? Niye okunsun ya?